Merhaba sevgili izleyicilerim. Burası Osmanlı Pazarı'nın yanındaki Fatih Parkı. Diğer adıyla Dullar Parkı. Yaşlı amcalar, yaşlı teyzeler oturuyor. Bu taraf amcaların tarafı. Genelde bu tarafta amcalar oturuyor. Ki amcalar daha çok. Ee, bayanlar da öbür tarafta. Yani genelde evden çıkıp burada vakit geçirmek için burada oturuyorlar. Çoluk çocuk büyümüş. Burada oturup vakit geçiriyorlar. Çok güzel bir park. Yani işin esprisi bu da. Genelde yaşlılar işte burada. Ee, lokantalar var, pastane, dondurmacı falan lazım olduğu zaman buradan alıp yiyorlar. Eve gitmektense burada vakit geçiriyorlar. Evet, şimdi bunlar da benim kız kardeşim. Oğlan küçük kardeşim.
Merhabalar.
Kız kardeşim Mevsim Almanya'dan geldi.
Almancıyım. <laughs> Almancı.
Bayramı geçirmek için iki haftalık izne geldi. Oğlan kardeşim Trabzon'dan geldi. Yine bayramı hep birlikte geçireceğiz inşallah.
Buradan Yurdagül Hanım'ın takipçilerine selamlar.
Evet. Öpüyoruz.
Hepinizin bayramını kutluyoruz.
Herkes on akrabasıyla paylaşsın, takibe devam.
Yok öyle.
Doğru.
Bayramın ikinci günü köye gideceğiz. Oradan da videolarımızı koyacağız inşallah. Kız kardeşlerimle, yine yeğenlerimle köye gideceğiz. Oradan yaptıklarımızı koyacağız.
O durduğum yerinde duruyor.
Genelde bugün amcalar daha çok, teyzeler kayıp bayram hazırlığında. Ne kadar olursa olsun e, bayanlar, anne de olsa, yaşlı olsa fark etmez. Evde bayram hazırlığında torunlarına bakıyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Bugün teyzeler yok. Hep amcalar var. Evden kovulmuş gariplerim. Çünkü neden? Bayanlar temizlik yapacak, iş yapacak. Ya da artık millet köye gitti. Bu tarafta Osmanlı Pazarı var. Eski adıyla Rus Pazarı. Yani istediğin her şey var. Her şey uygun. Bir ara fırsat bulursam onu da çekerim inşallah. Ama çok güzel bir park. Havası falan çok temiz, yeşilliği çok güzel.